Arkadaşlar bugün yine Kızılcık Şerbo günü. Yine çayımı, kurabiyemi aldım. Kızılcık Şerbo izlemeye başladım. İşte bugün bu bölümde şey vardı. Şeylerin Ömer'le Görkem'in meselesini konuşacaktım. Şimdi bu Ömer evlenmeden önce bu kadınla yatmış. Ve az önce hani takı törenini izledim işte. Fatih'le Görkem'in evlilik şeyinde, düğünde işte takı takıyor bunlara. Yani bir de bunların yani Fatih'le Görkem'in odaya işte düğün salonuna giriş anında böyle sert sert bakıyor. Şimdi burada şey anlatmak istiyorum. Yani kendisi zina yaparken, her türlü orospuluğu yaparken bir kadın yapınca neden böyle sert sert bakıyor erkekler? Yani Ömer örnek olarak veriyorum. Yani Ömer temelinde tüm erkekleri kastetmiyorum ama hani genel olarak erkekler neden kadınlara böyle bakıyor? Sen de yani kadın da bekardı, sen de bekardın o gece, yani birlikte oldukları gece. Neden böyle sert sert bakıyor? Yani sonuçta Görkem o zamanlar evli değildi ki. Yani muhafazakar bir ailenin kızı diye muhafazakar olmak zorunda mı bu kız? Hayır. Yani örtülü evet, çünkü ailesini mutlu etmek için işte hani kendisi de diyor ben ailemi mutlu etmek için hani örtündüm dedi. Hani onların gözüne hani güzel görünmek için bunu yapabilir. Yani bu gayet bence doğal bir şey. Biz de hayatlarımızda birçok kez böyle şeyler yapıyoruz. Yani o bakışı benim hiç hoşuma gitmedi. Böyle kıza böyle orospu gibi bakıyor. Yani işte yani bu erkeklerin ikiyüzlülüğünü gösteriyor açıkçası bence. Bunun dışında ne diyebilirim? Yani ben Görkem'de hiç yanlış bir şey görmüyorum açıkçası. Yani Ömer'in kadar Görkem'in de gece hayatı yaşama hakkı var. Bir erkekle birlikte olma hakkı var. Yani ona bakarsanız hani Ömer de o zamanlar daha yeni Kıvılcım'dan hani bu hastalığı vardı. Hastalığını işte şeyden Kıvılcım'dan gizlemişti. O zamanlar böyle kafa dağıtmak için gece kulübüne gitmişti. Orada Görkem'le tanışmıştı işte, birlikte olmuşlardı. Ona bakarsanız hani Ömer burada daha orospu bir tip oluyor. Çünkü <laughs> gece yani Kıvılcım'dan ayrılır ayrılmaz hemen gidip bir kişiyle yatıyor falan filan. Kıvılcım'da hiç böyle bir şey görmedik. Yani sözde Ömer muhafazakar bir aileden geliyor. Kıvılcım laik görüşlü bir kadın.
Bunların hiçbirini bu kadında görmedik. Yani sonuç olarak ben bu podcast'imde erkeklerin bazen kadınlar hakkındaki ikiyüzlülüğünü konu almak istedim. Ömer'in Görkem'e bakışı falan filan, bunlardan bahsettim yani. Bence yani ikiyüzlülüğü olmamak gerekiyor. Yani bir kadın eskiden beri olan bir söz işte, hani kadın yapınca orospu, erkek yapınca alkışlıyoruz falan filan yani. Ve ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum açıkçası. Hani erkeklerin de artık bu kafadan, bu zihniyetten çıkması gerekiyor yani. Yani erkeğin namusu yok mu? Erkeğin bir iffeti, bir karakteri yok mu yani? Erkek her türlü boku yer. O zaman kadınlar sadece dikkat etsin. Böyle bir dünya mı var yani? Çok saçma geliyor bana. Yani bir penisi var diye yani böyle bir şey yapmaya istediği gibi istediği hayatı yaşamaya hakkı var ama kadının yok, böyle bir şey diyebilir miyiz? Yani çok saçma geliyor bana. Her neyse, bir başka podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Düşüncelerinizi de benimle paylaşırsanız hem karşılıklı görüş alışverişinde bulunmuş oluruz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.